Çünkü bunlar zaten Nisan yağışları, yani çok bereketli yağar ya. Tekrar bugünden itibaren, bugün geceden itibaren hafif hafif toz taşınımı gene geliyor. Ve cumartesi pazar çok yoğun. Ciddi anlamda bütün Anadolu, pazartesi dahil şey, bütün Anadolu'yu falan kaplayacak. Ha, bu doğa için çok güzel. Ama Covid için hoş değil. Evet, şu anda tekrar bu geceden itibaren Sahra'dan çok ciddi bir toz taşınımı başlıyor. Özellikle hafta sonu. Cumartesi, pazar e, çok fazla miktarda gelecek. Çok yoğun miktarda gelecek. Ki bu toz taşınımları e, biz onları toz olarak görmüyoruz. Biz onlar tabakalı silikat dediğimiz ve içinde her türlü elementin bulunduğu dünyanın ana gübreleri olarak biz görüyoruz. Yani bereket geliyor aslında toz taşınımı dediğimiz zaman. Ve şunu e, aklınızdan çıkartmayın, e, bu Lodos'la beraber gelen bu toz taşınımları insanlarda genellikle baş ağrısı neden olur ya da başka şeyler, bir hastalıklar çıkar ortaya. Yani bir, bir sorunlar, ağrılar falan sorun, sorunlar çıkar. Bunun nedeni işte bu kil minerallerin içinde, yani bu toz dediğimiz mineralin içindeki her türlü elementten dolayı. Her türlü element gelir ve onların fazlalıkları vücutta ya baş ağrısı yapar, ya mide ağrısı yapar, ya bir şey yapar. Ki Ki e, bu tür dönemlerde e, şunu söylüyorum, e, özellikle bahar alerjisi olanlar bir kez e, bu partikül tutucu madde şeydir, maskedir, ondan bir takacaklar.
Ne yapalım hocam?
Ve mümkün olduğu kadar dışarı çıkılmasın. Kapı pencere de kapatılsın. Yani kapılar pencere de kapatılsın kesinlikle. Çünkü bu toz, e, biz mesela şu anda o tozu görmüyoruz. Biz şu anda soluyoruz. Biz şu anda o tozu soluyoruz. Gör, görmüyoruz. İşte o toz, o tozun içindeki minicik şeyler, e, partiküller ve onun içindeki o elementler, her türlü element dediğim gibi magnezyumdan kalsiyumuna kadar bütün elementler vardır onun içinde. Hafta sonu yağmur gelecek, mutlaka çamurlanacak yine arabalarımız. E, umarım önümüzdeki hafta çok daha fazla yağar.
Tahmini ne diyorlar?
Çünkü e, bu tozlar yağmur yağmasa da pek bir işe yaramıyor. Yağmurla beraber bunların aşağı inmesi lazım ki biz de rahatlayalım. Çünkü yağmurdan sonra kapı pencere açabilirsiniz. Çünkü havadaki bütün tozlar aşağı indiği için, e, toprağa indiği için ve e, toprağa indikten sonra zaten bunlar e, bereket olarak bize geri dönüyor. Ama e, dediğim gibi sağlık açısından da e, biraz dikkat etmemiz lazım. Özellikle bu toprağı besliyor ve doğayı canlandırıyor ama bizim <laughs> sağlığımızı da e, özellikle e, solunum yollarında sorunu olanlar için tehlikeli bir durum.
Toprağı besliyor diyorsunuz.
Çünkü dediğim gibi siz görmüyorsunuz o havayı şeyi ama şu anda biz soluyoruz onu. Şu anda soluyoruz ve her zaman söylediğimiz şeyi söylüyoruz. Bu yaz ayı, şey bahar aylarında, özellikle Nisan aylarında bu toz taşınımlarında maske takılacak, e, takılması gerekiyor zaten. Normalde de takılması gerekir. Çünkü sonuçta e, solumayı biraz e, Biraz azaltmak gerekiyor. Yani bu partikül maddeyi. E, hafta sonu tekrar arabalar çok ciddi çamurlanacaktır. Çok ciddi çamurlanacaktır. Eğer hele hele az yağarsa çok daha fazla çamuru göreceğiz. Umarım fazla yağar ki e, o çamurlarda kalmaz. Özellikle bitkiler için çok tehlikeli. Bitki yaprakları için. Az yağdığı zaman e, bitkilerin üzerindeki yaprakları bunlar e, kapatır bu çamur ve bitkinin e, hava almasını engeller ve bitkiyi hasta eder. İşte biraz çok yağarsa, yani yaprağın üzerinde de bir şey kalmaması lazım. Bu çamurun kalmaması lazım. Direkt aşağı inmesi lazım ki e, çok daha e, güzel olsun, çok daha verimli olsun. on dört Nisan'da göreceğiz yani. E, şeye doğru gidecek.